Herkese merhaba. Bugün muhteşem sosuyla crumble'lı kayısılı kek hazırlıyorum. İlk olarak 3 adet yumurtanın üzerine 1 su bardağı toz şeker alarak köpürene kadar karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı veya margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Basit, çok lezzetli, harika bir kek oluyor. Mutlaka sizler deneyin ve yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Kayısının mevsimindeyken bu kek harika. Ama üzerinde istediğiniz farklı meyveyi de kullanabilirsiniz. Unu eleyerek ilave ediyorum arkadaşlar. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya. Onları da eleyeceğim. Bu keki denemesi için arkadaşına göndermeyi unutma. Yumuşacık, çok lezzetli, üzerine hazırlamış olduğum sosla harika bir kek oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Tekrar çırpıyorum arkadaşlar. Keki dikdörtgen büyük borcamda hazırlayacağım. Daha kalın bir kek istiyorsanız daha küçük tepside kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile tepsimi yağlıyorum ve karışımın tamamını döküyorum. Üzerini hafif düzeltiyorum ve crumble'ını hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı odasında tereyağı veya margarin üzerine bir yemek kaşığı dolusu un, 2 yemek kaşığı dolusu pudra şekeri. Bunları iyi bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Eğer tam kurumazsa içerisine biraz daha un ilave edebilirsiniz. Böyle topak topak olacak. Tabii sevdiğiniz farklı crumble'ı da hazırlayabilirsiniz. Bu karışımı göz kararı kekin üzerine serpiştiriyorum. Önceden yıkamış olduğum kayısıları da dörde böldüm. Onları da diziyorum. Artan crumble'ları tekrar üzerine serpiştiriyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. O esnada biz de sosunu hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı dolusu un, 1 su bardağı süt ve 1 paket vanilya. İyi bir şekilde karıştırarak ocağın üzerine alıyorum. Ocağın üzerine de devamlı karıştırarak koyulaşmasını sağlıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra da ara sıra karıştırarak sosumu soğutuyorum. Bu sos mecburi değil ama bu keke çok yakışıyor. Ve kekim fırından çıktı. 5 dakika kadar dinlendiriyorum. Dilimleyerek servis yapıyorum.
Kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. Daha önceden belirtmiş olduğum gibi daha küçük tepsi kullanarak daha kalın dilimde elde edebilirsiniz. Hazırlamış olduğum sosu da üzerine dökerek sizlere son kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli, harika bir kek oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.